Herkese merhabalar, nasılsınız? Umarım keyifler yerindedir. Gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz Philips akıllı buharlı ütü, 3 yıl garantili, 350 lira. Beyaz renkli ahşap ayakkabılık, 60 lira fiyatı. Doğal ahşaptan yapılmış büyük boy, 3 katlı duvar rafı, 34 lira. Arkadaşlar sizler için hazırladığım videolar neredeyse bir günümü alıyor. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkürler. Üçlü vakumlu cam saklama kabı, toplam 20 lira fiyatı. Altılı kahvaltı bıçağı seti, toplam 15 lira. Madame Coco üçlü kek kalıbı seti, toplam 70 lira fiyatı. Nehir Dalyan sade 12'li yemek kaşığı seti, 55 lira fiyatı. Samsung elektrikli süpürge, 750 watt gücünde, 800 lira. Panduf, 36 ile 40 numara aralığında bulunmakta, 25 lira. Uzun kollu içi yumuşak tüylü ikili takım, 4 ile 5 yaş aralığında, 45 lira fiyatı. Yatak ve koltuk üstü kahvaltı sehpası, 30 lira fiyatı. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Kadın cüzdanı, tanesi 22 lira. Altılı renkli çorap seti, toplam 20 lira. Renk değiştiren led ampul, 20 lira fiyatı. 9'lu ekmek, sebze ve meyve bıçağı seti, toplam 199 lira fiyatı. Ahşap yuvarlak bölmeli sunum tabağı, tanesi 15 lira. Granit kek kalıbı, 26 santim boyutunda, 35 lira. Altılı pasta servis sunum tabak seti, toplam 30 lira. Ahşap standlı gece lambası, 40 lira. Üçlü granit güveç seti, toplam 110 lira. Üst üste geçirilen tezgah altı düzenleyici sepet, tanesi 4 lira. 3 katlı şifreli otomatik takı, para ve makyaj çantası, 40 lira. Beşli krem banyo seti, toplam 45 lira fiyatı. İkili kanepe, 350 lira fiyatı. Süpürge ve paspas duvar askısı, 15 lira. Watch House akıllı saat, 210 lira. Seramik kahvaltı sunum tabağı, tanesi 8 lira. Arkadaşlar sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Hamur leğeni, 22 litre kapasiteli, 22 lira. Fakir el blenderı, 900 watt gücünde, 140 lira fiyatı. Varaklı büyük tepsi, 15 lira fiyatı.
Emsan 6 kişilik kahve fincan takımı, toplam 65 lira. Dekoratif saksılı ikili yuka çiçeği, 40 lira. 2 katlı sızdırmaz yemek termosu, 20 lira. Üçlü çok amaçlı düzenleyici organizer, toplam 25 lira. Dekoratif cam tepsi, 20 lira fiyatı. 4 parça lacivert renkli kadife bornoz takımı, toplam 120 lira. Çift kişilik nevresim takımı, 50 lira fiyatı. 4 bölmeli tezgah üstü kaşıklık, 14 lira. Termometreli ve alarmlı dijital masa saati, 34 lira. Anne ve bebek bakım sırt çantası, 90 lira fiyatı. Dekoratif kaktüs çiçek rafı, 40 lira fiyatı. Kadın saten ince zincirli baget çanta, 19 lira. Hasır kenarlı kırlent kılıfı, 20 lira. 12 parça manikür ve pedikür seti, toplam 20 lira fiyatı. 3 kademeli telefon selfie ışığı, 10 lira. Çalışma masası, arkadaşlar sizler için tek tek ölçülerini yazdım, 189 lira fiyatı. Şafır çelik termos, 2 litre kapasiteli, 79 lira fiyatı. 3 parça çocuk çatal kaşık bıçak seti, toplam 20 lira. Ayaklı kek ve pasta sunum standı, 29 lira fiyatı. Altılı kapaklı cam kavanoz seti, toplam 16 lira. Seramik fırın kabı, 23 lira fiyatı. Şafır elektrikli süpürge, 900 watt gücünde, 160 lira fiyatı. Emsan Titan granit tava, 28 santim boyutunda, 40 lira. Nostaljik gramofon hareketli müzik kutusu, 60 lira fiyatı. Fakir smoothie blender seti, 3 yıl garantili, 320 lira. 2 bölmeli temizlik seti mop, 60 lira. Fakir dikey elektrikli süpürge, 2 yıl garantili, 159 lira. 5 raflı çiçeklik, 155 lira fiyatı. Börek bıçağı, tanesi 20 lira. Paşabahçe 10 adet cam kavanoz, toplam 20 lira fiyatı. Emsan çelik karnıyarık tenceresi, 26 santim boyutunda, 90 lira. Emsan yağlık ve sirkelik, 15 lira fiyatı. Korkmaz Türk kahve makinesi, arkadaşlar otomatik kahve yapma ve hazır olduğunda kapanma özelliği bulunmakta, 320 lira fiyatı. Dekoratif üçlü ahşap raflı kitaplık ve saksılık, 20 lira. Polo Smart Bluetooth kulaklık, 60 lira. Derin çelik tencere, 34 santim boyutunda, 65 lira. Orta boy kayık tabak, tanesi 7 lira. Üçlü çekmeceli ayakkabı kutusu, 40 lira. Ayaklı çay tepsisi, 20 lira fiyatı.
Ankastre modülü fırın ocak dolabı, 70 lira fiyatı. Çiçek desenli emaye çaydanlık takımı, 80 lira fiyatı. Çamaşır makinesi üstü banyo dolabı, 155 lira fiyatı. Döküm ızgara tava, 25 santim boyutunda, 90 lira. Emaye karnıyarık tenceresi, 28 santim boyutunda, 69 lira. Desenli baskül, 60 lira. Touch Ultra granit tava, 26 santim boyutunda, 50 lira. Dekoratif servis sunum tabağı, 26,5 lira. Korkmaz elektrikli çaydanlık, arkadaşlar çalışmadığı halde, içerisindeki çayı sıcak tutma özelliği bulunmakta, 230 lira fiyatı. 4 adet yedek bez ile birlikte gelen temizlik seti mop, 95 lira. Alüminyum tencere, 20 litre kapasiteli, 50 lira. 12 parça borosilikat cam metal kapaklı saklama kavanozu, toplam 50 lira. Bardaklı başucu sürahisi, 20 lira fiyatı. Bardaklı başucu sürahisi, tanesi 20 lira. Yuvarlak kek kalıbı, 26 santim boyutunda, 25 lira. Mikrofiber toz fırçası, 15 lira. Maske saklama kutusu, tanesi 5 lira. Fakir blender seti, 2 yıl garantili, 299 lira. Ahşap standlı dörtlü sosluk, 25 lira. Elektrikli pankek makinesi, 210 lira fiyatı. Ahşap standlı peynirlik ve tereyağlık, 20 lira fiyatı. Polo Smart akıllı bileklik, 60 lira fiyatı. Emsan 6 parça standlı bıçak seti, toplam 85 lira. Desenli kare tabak çeşitleri, tanesi 6 lira. Altılı yastık seti, toplam 65 lira. Çok amaçlı banyo rafı, 30 lira fiyatı. Granit kırmızı renkli çaydanlık takımı, 100 lira fiyatı. El bakım seti, 50 lira fiyatı. Fakir saç düzleştirici, 2 yıl garantili, 70 lira. Şeffaf kapaklı yumurta saklama kabı, 10 lira. Lale baskılı dikdörtgen masa örtüsü, 30 lira fiyatı. Touch Ultra granit kızartma tenceresi, 22 santim boyutunda, 55 lira. Dörtlü pamuklu el ve yüz havlu seti, toplam 30 lira. Okey takımı, 60 lira fiyatı. Duvara monteli katlanabilir mutfak masası, arkadaşlar dar alanları kullanışlı bir hale getiren bir ürün, 50 lira. Kraker ve galeta kalıbı, 10 lira. Dörtlü pembe çizgili baskı hurç seti, toplam 40 lira fiyatı. Korkmaz turbo düdüklü tencere, 7 litre kapasiteli, 119 lira fiyatı. Paşabahçe kase ve ölçü bardağı seti, toplam 40 lira. Bambu altılı çerezlik kase takımı, toplam 20 lira JPG.
Karaca çiçek desenli ahşap tepsi, 30 lira fiyatı. Tavuk dekoratifli yumurtalık, 50 lira.